Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz bugünkü videoma. Evet arkadaşlar, e, su elementi olan e, yengeç, akrep ve balık burcu arkadaşlarımız için devam edeceğiz. Yengeçle başlıyorum. Yengeç burcuyla başlıyorum. Bakalım bizim kolektifteki yengeç burcu arkadaşlarımız için e, su elementi olarak bakalım neler bekliyor Kasım ayında. Kasım ayında Yengeç burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor? Şöyle. Evet. Bu da aklınızdaki kişiyle alakalı ya da tanışacağınız insanla alakalı olsun. Bakalım. Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. Evet. <clears throat> Yengeç burcu arkadaşlarımızı güzel şeyler bekliyor inşallah. Burada o baya güzel bir hikaye çıktı. Hepsini açayım. Birlikte yorumunu çıkartırız inşallah. Evet. Şöyle. Şuradan başlayalım bakalım. Evet, Yengeç Burcu arkadaşlarımızı Kasım ayında neler bekliyor? Dünya kartı tılsım dokuzlusu. Bir tamamlanmaya geçebilirsiniz. Çünkü çok güzel e, düşüncelere sahipsiniz ve de artık hazırsınız. Öyle e, bir düşüncede tamamlanmak istiyorsunuz artık. Evlilikse evlilik, her şey böyle e, ne bileyim ben uzun zaman her şey tılsım dokuzlusu zaten yalnız bir kişiyi anlatır. Eril dişil fark etmez. Burayı siz kendinize göre lütfen alın. Evet, her şeyi çalıştım, çabaladım ve de gerçekten de beni kendi kendi durumumu, hayatımı bir düzene oturtturdum diyebilirsiniz. Belki de kendinizle mutlusunuz yahut da yeni mutluluklara artık hazırım diyen bir yengeç burcu arkadaşlarımız olabilir. Çünkü burada tamamlanmaya bir adım kalmış. Sanki Artık e, kupa dokuzlusu, bakın kupa dokuzlusu, tılsım dokuzlusu. Yani e, artık bir adım sonrası artık evliliğe adım atabilirsiniz. Ya böyle bir durumdasınız, sorumlulukları alan bir kişi karşıma çıksın ve düzgün bir e, e, beraberliğe adım atalım ya da bir ikili ilişkimiz olsun diyen söz, nişan, artık bunları ciddi ve ciddi yaşamak isteyen bir e, Yengeç burcu arkadaşlarımız olabilir. Burada aşıklar da var. Çünkü aşıklar. Yani büyük aşk sizi bekliyor olabilir. Burada birazcık korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Acaba yani biraz daha bir, buraya ay kartını tekrardan bak bakacağız buraya. Ama burada birileri size güzel bir teklifle gelebilir, aşkını açabilir. Niyeti gerçek olan, düzgün olan kişi karşınıza çıkabilir. Bu Kasım ayında diyor. Burası bu Yengeç Burcu arkadaşlarımızın kendilerine eril dişil fark etmez. Ama çok güzel e, düşünceleri olduğunu ve de e, tamamlanmaya e, çok yakın olduklarını söyleyebilirim. Çünkü tılsım dokuzlusu ve kupa dokuzlusu, yani burada burası ne demek zaten? E, kupa dokuzlusundan sonra kupa onlusu. Yani ya böyle bir durum yaşıyorsunuz şu an, şu an ya da böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani yalnızsanız, yalnızsanız gerçekten de tamamlanmaya varacaksınız. Hem de bilhassa ya sevdiğiniz kişi var ya da se- sevip sevileceğiniz, değerinizin bilineceği ve de aşkı dolu dolu yaşayabileceğiniz bir kişi karşınıza çıkabilir. Eğer yalnızsanız. Yalnız değilseniz, varsa aklınızdaki kişi ya da hayatınıza e, öyle biri girdiyse aynısını yine anlatıyor. Yine güzel gelişmelerin olacağını, adımlar ta evliliğe gideceğini de söylüyor. Tamamlanacağınızı, şansların artık sizlerin olduğunu, şans kartı burası. Çok büyük şanslar sizin kapınızı çalacak ya da daha ileriye taşıyacak sizi diyor. Nikahla taçlandırılacak. Bir de kadersel de bir durum olabilir. Yani <clears throat> böyle bir şey aldım. Evet. Burada bakalım değnek dokuzlusu niye böyle söyledi? Buralar çok net ve açık söylediği için üzerlerine e, kart çekmeyeceğim. Çok açık ve net. Hani böyle birine Aziz gibi bir gerçekten yani e, <coughs> ne bileyim böyle kişiyle karşılaşmış olabilirsiniz.
Yani bir öğretmen olabilir, bir, bir, bir lider olabilir, yani ya da ne bileyim bir mevki sahibi olabilir. Böyle bir kişiyle de tanışmış da e, ya da tanışacaksınız da olabilir. Burada böyle biri gerçekten sizin tam ve tam istediğiniz gibi istediğiniz şekilde karşınıza çıkacağını, aşkını size e, itiraf edeceğini, tekliflerde bulunacağını ya da böyle biriyle güzel bir tanışma yaşayacağınızı ve birbirinizi gerçekten e, sevebileceğinizi burası anlatıyor. Yani aşkı dolu dolu yaşamak, şans, yuva olmak, ev olmak, birlikte taşınmak, bir eve göç etmek, hani tamamlanmayı isteyen bir kişi var. Bu e, siz olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi yani ya da hayatınıza girecek olan kişi de olabilir. Bakalım. Buraya da bir bakalım. Ama önce burayı bir şöyle bir netleştirmek istiyorum. Yani bu e, yalnız olan kişilere bunu bekliyor. Yani bu durumlar, yani güzel durumlar, şanslar, kapılar, kapılar açılıyor. Bütün şans kapıları sizinle beraber. Uzun zamandır sabrettiğiniz bir durum olur. Ya da doğrusu doğru insanı ben bekliyorum diyor olabilirsiniz. Ve o insan gelecek, kapınızı çalacak diyor. Yani aşk kapısı size e, sonuna kadar açık olduğunu burası söylüyor. Bakalım bu değnek dokuzlusunun üzerine bir kart çekeceğim. Evet, burada değnek, değnek dokuzlusu da bize diyor ki, yani burada bir de önünü görememe acaba, yani merkezde çıktığına göre alma verme dengesi sağlanabilecek mi, güvenebilir miyim bu insana dediğiniz de olabilir. Bakalım. Evet. Evet, belki şöyle de olabilir. Belki ilk önce bakacaksınız. İlk önce bakacaksınız, gerçekten mantığı devreye sokabilirsiniz ama burası diyor ki hiç korku, korkun olmasın, endişen olmasın. Bu korkuların belki de yersiz olduğunu size söyleyebilir. Bu ne? Ay kartının üzerine bir kart çekeyim bakalım. Ne diyor burası? Evet, bakın e, tılsım dokuzlusu ve tılsım dokuzlusu. Sen aslında hiç korkuna e, korkmaya şey korkuya yer verme. Çünkü sen e, hiçbir şeyi e, nasıl desem aslında bakın e, aynen ay kartı da burası da aynısını söyledi. Diyor ki <clears throat> sadece şu iki olum, olumsuz değil de birazcık netleşmesini istediğim bir karttı. Diğerleri zaten çok güzel ifade verdi. Burası da diyor ki ay kartıyla birlikte korkuların olmasın. Evet, sezgilerine güven. Bu yol emin, yani bu ilerleyeceğin yolda korkusuzca ilerleyebilirsin. Sonu güzel olacak. Çünkü burada donanımlı bir kadın, tılsım dokuzlusu gerçekten böyle anlatıyor burayı bize.
Güzel haberlerin geleceğini ve zaten sen sezgine, e, sezgilerine artık e, yer vereceksin ya da sezgilerin sana doğru yolu gösterecek diyebilirim. Burada ay kartıyla Azize de onu söylüyor. Belki siz çok dedim ben size, çok uzun zamandır beklediğiniz bir durum olabilir ya da e, evlilik ev, yani doğru insanı bekliyorum dediğiniz e, durum da olabilir. Doğru insan gelince evliliğe hazırım diyen ve tamamlanmayı isteyen bir kişiden bahsediyor burası. Yani çok güzel. Eğer e, siz Yengeç Burcu arkadaşlarımız yalnızsanız böyle insanlarla da tanışabilirsiniz. Çok zeki, çok zeki, e, şöyle de olabilir. Sorumluluk alabilecek kişi olabilir ve de e, burada ne kadar verdiyseniz o kadar karşılığını göreceğiniz bir ilişki bazında e, adım atabilirsiniz ve de çok güzel kararların da alaca, alınacağını burası söylüyor. Burayı hiç olumsuz almadım buraları. Gerçekten çok harika, güzel bir e, senaryo çıktı burada. Mutluluk kapınızı çalıyor. Bakın tamamlanma, kupa onlusu. Dolu dolu aşk geliyor. Aşıklar burada. Yani ben bu insanı sevebilecek miyim abla? Evet, çok sevebileceksin çünkü burada kendisini sevdiren bir insan olacak. Tam hayalindeki, hayalindeki. Belki de bazılarınız bunu, bu kişiyi bakın, hmm, bu kişiyi rüyanızda da görmüş olabilirsiniz. Bu hayatınıza girecek olan o kişiyi. Burada e, şunu da diyeyim. Burada bir gerçekten de ruh eşi ya da bir ikiz alev bağlantısı da olabilir. Sizin gerçekten diğer yarınız gelebilir. Evet, bu yalnızlar için. Eğer aklınızdaki kişi varsa yine güzel. Sizinle yani sizin gene güzel görünüyor ama burada diğer tarafı için bir bakalım. Burası ne diyor? Aklınızdaki kişi, yani böyle biri de olabilir. Burada bazı çatışmalar varsa eğer böyle bir çıkmazda iseniz, yani eril dişil fark etmez bu Yengeç burcu arkadaşlar için çatıştığınız bir durum olabilir. Belki karşınızdaki aklınızdaki kişi böyle bir durumda çatışıyor. Kendi e, ne bileyim burada fikir ayrılıkları olabilir. Belki bir sözleşme e, ne bileyim bir yerden arkasını çevirip gittiyse, bakın burada bir durumdan çekip belki de bu insan e, partneri vardı, belki bir yerden gitti, bilmiyorum. Ya da bu ne istediğini tam bilemeyen, burada bakın aslında Ee, burası neyi anlatıyor? Buraya bakalım. Değnek e, beşlisi ne diyor? Evet, burada karar veremeyen bir kişi olabilir. Bu aklınızdaki kişi. Tılsım üçlüsü ve tılsım şey tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü, burada değnek kraliçesi, bir yandan da başka bir insanın da var olduğunu söylüyor olabilir. Bu yüzden de bu ikilem yaşanıyor olabilir diyor. Burada neyin gidişi bakalım? Neyin gidişi? Neden bu arkasını çevirip gidiyor? Bu aklınızdaki kişi. Şayet belki buna bir teklif geldi. Bakın burada tılsım üçlüsü de böyle bir ortaklık ya da bir mevzuya girmiş de olabilir. Nedir bu? Buralar nedir böyle? Açıklayalım bakalım birazcık şöyle. Evet. Aziz burada da geldi. Kupa üçlüsü. Evet, burada bir daha ah, tılsım şey değnek sekizlisi çıktı. Eğer yalnızsanız Yengeç Burcu arkadaşlarımız, burası çok net. Çok net güzel bir açılım gösterdi. Eğer böyle bir kişiyle tanış, başka bir kişiyle, yani şu an aklınızdaki kişi varsa ve bir çıkmazdaysanız, orası da diyor ki evet bu insan birazcık zor, biraz fikir çatışması olmuş olabilir, bir kavga gürültü olmuş olabilir, kavga, patırtı, çatırtı aranızda bir e, anlaşmamazlık olmuş olabilir. Bu yüzden de karar e, kararsız kalmış olabilir. Ama bu insan bir e, gidiş var burada, belki bir e, başka bir e, iş teklifi gelmiş olabilir ya da bir başka birileriyle daha görüşüyor olabilir. Ve bu yüzden de birazcık böyle macera perest birisi de olabilir. Yani aklına esen şeyleri yap yapmak, aklına esen, yani fazla da böyle karar vermek istemeyen birileri de olabilir diyor burası. Ama burada burası da yani hani ya burada e, birileri var ona akıl veren Burada e, akıl veren birileri olabilir. Konuştuğu, görüştüğü insanlar olabilir. Bakın burası değnek sekizlisi, değnek sekizlisi. Yani burada bir e, bayan ve erkek olabilir. Hayatında iş ortağı olabilir. Bilemiyorum e, bunlar nasıl olur. Ama böyle bir durumlar da olabilir diyor burası. O yüzden de hani <clears throat> böyle birini tanıyorsanız bu insan muhtemelen e, bu durumda gitmiş, belki başka yere karar verip gitmiş olabilir ya da bir teklif geldi sizden arkasını çevirmiş olabilir. Ama bu biraz kafasının dikine giden bir insan, belki sizi e, böyle bekletmeye almış olabilir. Ama kafanız hani bu, bu insan da karar veremeyen, kararsız bir insan. Birazcık saklı gizlisi olan da olabilir burada arkadan hani ne bileyim göstermeden farklı bir hayatı da olabilir bu insanın. Ama burada başka birileri de onun aklını çelebilir. Çünkü bakın burada e, kılıç sekizlisi de onu da anlatıyor bize. Ama şimdi e, tabii ki senaryo senaryo anlatacağız. Bir dakika bakayım. En iyisini bak, e, şey, en iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Ödün verme. Burası da bana öyle dedi. Eğer bu Yengeç burcu arkadaşlarımızın hayatında böyle biri ya da aklında, hayatında değil de aklında böyle birileri vardıysa bunlara diyor ödün verme çünkü burada ne istediğini pek de bilemeyen birileri var diyor. Ama siz e, gerçekten e, hayallerin gerçekleşiyor. Büyük hayaller gerçekleşiyor burada. Büyük dilekler gerçekleşiyor. Burası öyle birine taviz vermemeni e, söylüyor çünkü. Burası taviz vermemeni söylüyor. Yani eğer e, böyle biri sizin aklınızı karıştırıyorsa, sizin istediğiniz gibi somut e, adımlarla gelmediyse, başkalarıyla da görüşüyorsa, sizden bazı şeyleri de saklıyor, gizliyorsa, burada da bakın şey kılıç yedilisi, kılıç e, sekizlisi uzun zamandır da böyle bir şey yaşatıyorsa size, yani burada da diyor pek o tarafa e, dikkat edin. Yani aklınızı karıştırmasına da müsaade etmeyin diyor. Çünkü burası çok net. Bu yeni bir aşk da olabilir. Burası çok net.
Belki siz söylediniz. Hani böyle birini tanıyorsanız söylemiş de olabilirsiniz. Ben e, evlilikten başka bir şey düşünmüyorum. Bu da o zaman serbest, kendi kafasına göre sizi belki askıya aldı ya da hiç e, başkalarına, başka tarafa yöneldi. Başka hayata, başka insanlara yönelmiş olabilir. Ya iş, ya kariyer, ya başka insanlar bunların hayatında var olduğunu söylüyor. Bu insan birazcık da ıı, sırf cinsellik üzerine de olabilir burası. Çünkü zihin ve ıı, sade cinsel dürtülerinin fazla olduğunu söylüyor. Bu sanki ıı, gönül işine de pek de öyle açık olmadığını söylüyor. Evet, sadece ıı, bakayım. Evet. Fazla anlatılacak da bir şey yok yani burada. Bu insan birazcık kararsız, başkalarıyla görüştüğünü söylüyor. Gününe gün ekleyen, birazcık da böyle gezmeyi, tozmayı seven, yani birazcık da e, bağımsız olmak, kendi kafasına estiği gibi e, yaşamak gibi gibi. Ama bir şeyleri de e, ne bileyim flörtleşmek olabilir, sade cinsellik olabilir. Ondan sonra ne bileyim çok fazla hayal e, hayalleri, hayal hayalperest mi diyeceğim, nasıl rüyalarda nasıl derler? Ee, çok fazla hayal rüya şey hayal dünyasında mı yaşıyor ha? Ee, doğru kelimeyi aldım. Hayal dünyasında mı yaşıyor bilemeyeceğim. Böyle bir durumlar gösteriyor burada. Ama burası çok harika, çok açık ve çok net bir şekilde çıktı. Ama burada diyor ki sorumluluğu alabilecek bir olan birisi. Çünkü burada hiçbir olumsuzluk yok burada. Sadece sizin düşünceniz olabilir. Yani e, belki korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Şayet böyle birisini önceden tanıdıysanız ve bun, e, bundan sonra da acaba bunları yaşar mıyım? Yoksa zorlanır mıyım? Bir zorlanma var, önünü görememe var. Acaba o geçmiş yaşadığım ilişkiler gibi mi olacak dediğiniz de olabilir. Ama burada diyor korkularınız yersiz. Çünkü burada korkusuzca ilerlemen gerekiyor. Çünkü sezgilerin sana diyor yolu gösterecek. Şurada sırf şöyle yapayım. Ee, sırf Yengeç Burcu arkadaşlarımız için eril dişil fark etmez. Ee, olası gelecekte neler gösteriyor size? Olası gelecekte çok güzel bir e, açılım yani burası. Hadi bakalım Yengeç Burcu arkadaşlar için.
Evet. Evet, adalet. Yok, hakkınız, e, hakkınız olanı, aa bakın ne kadar güzel. Şurada ne dedim ben size? Bakın e, kupa şövalyesi. Aa, burada da aynısı çıktı. Yani burada gerçekten birisi geliyor size. Size güven verebilecek ama. Hani belki e, bu Yengeç burcu arkadaşların hayatına belki de e, Boğa burcunda olan bir kral, e, kral ya da kraliçe girebilir. Yani siz kendinize göre lütfen alın. Bakın bir de Aziz. Yani burada evleniyor. Burası evleniyor. Yani <laughs> bu taraf pek hoşuma gitmedi ama bu taraf yani Yengeç burcu arkadaşlarımızın kendisiyle ilgili çok büyük güzel gelişmelerinin olacağını söylüyor. Yani ne anlatayım size? Burada gelip e, güzel bir murada ermek, at murada ermek, akışta olmak birdenbire gelebilir. Böyle bir yani hiç ummadığınız zaman ya böyle ne bileyim bir de baktınız birden bu şeyin içindesiniz yani. Böyle bir e, durumla karşılaşabilirsiniz. Biri gelir aşkını ilan eder, size teklif yapabilir. Çünkü aşıklar var burada. Çok güzel, harika bir e, bu baba, bakın bu baba da olabilir ya da e, olmak zorunda değil tabii. Ama e, yani babaç, e, hani anaç diyoruz ya, burası anaç bir kadın. Burası da yani gerçekten e, her şekilde e, sorumluluk alabilecek bir insan. Size e, sadık birisi. Çünkü burada e, çok mantığı da öne koysa burada aşıklar da kupa onlusu da zaten büyük bir aşkın da dolu dolu yaşanacağını söylüyor. Bu insan çok bilge bir insan olabilir, size yol gösterebilir yahut da direktmen de hemen bir nikahla e, size evlenmek teklifi de gelebilir. Geleneklerine de çok bağlı olan birisini gösteriyor. Kariyer anlamında çok başarılı bir insan olabilir. Bakın bunu da diyeyim buradan. Kariyer anlamında çok başarılı bir insan. Geleneksel kültürüne, dinine bağlı birisi olabilir. Ve gerçekten de çok e, güzel bir teklifle size geliyor Allah'ın izniyle. Çok e, zeki, çok zeki, çok bilmiş, çok okumuş birisi de olabilir. Hani böyle biriyle de e, karşılaşabilirsiniz diyorum. Hani burası muhteşem çıktı desem yalan <laughs> değil yani. Muhteşem çıktı. Ama bu taraf böyle birisini tanıyorsanız bu taraf birazcık kararsız. Bu durum böyle biri aklınızda varsa yani şayet beklediğiniz bir durum ama bu taraftan pek de hayır geleceğini düşünmüyorum. Çünkü burası çok güzel bir gelişme sizi bekliyor. Yenilikler, yani bakın yenilikler.
Böyle birileri aklınızda varsa o zaman çok büyük ilerlemeler olacak. Adım adım ilerleyeceksiniz. Çünkü en iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzuların yıldızlara yıldızlara ulaş ve ödün verme diyor. Ödün verme. Bu tarafa ödün verme. Ne istiyorsan sabit ol. Sabit. Sabitlik de var burada. Sabit. Sabit ol. Sabit fikirli ol diyor. Ne istediğini söyle. Söyleyeceksin. Açık ve net söyleyeceksin ve alacaksın. Hakkın olacak burada. Hakkın gelecek. Çünkü sen bunu çoktan beri hak ediyorsun. Çoktan beri hak ettiğin bir durum senin kapını gelip çalacak. Yani böyle istediğin gibi bir partner gelecek, istediğin gibi aşık olacaksın, istediğin gibi bir tamamlanma var. Her şey çok mükemmel. İnşallah böyle güzel bir <laughs> açılım oldu diyebilirim. Evet arkadaşlar, buraları görüyorsunuz değil mi şöyle? Evet, gördünüz yani, ben birazcık kenara çekmiştim ama yani böyle çok güzel bir e, tanışmalar, güzel bir ilerleme olabilir burada. Yenilikler, yeni aşklar, yeni eş adaylar sizi gelip bulabilir. Ama çok sağlam. Burası çok sağlam. Buralar birazcık daha sizi oyalıyor olabilir. Yani burası birazcık aklı havada macera perest diyebilirim. Neyse. Hakkınızda hayırlısı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.